Evet, genetik çok önemli. Yani birçok hastalıkta bunu görüyoruz. Genetik mirasta eğer bir yatkınlık varsa o zaman birazdan saydığım risk faktörleri sizde çok daha etkili oluyor. Özellikle çok uzun süre ayakta durulan işler. Bayanlarda biraz kilonun risk faktörü olduğunu biliyoruz ama erkek hastalarda bu çok orantılı değil. Çok zayıf hastalarda büyük varisler görebiliyoruz erkek hastalarda. Bir miktarda işte hastanın beslenme durumu, işte spor alışkanlıkları, kendisini bakması, dediğimiz gibi çok ayakta durması ve <clears throat> bunlarla ilgili de çok ayakları salarak oturması da aynı şekilde risk faktörlerinden. Mümkünse.
Bir virgül koyalım hocam. Bir telefonumuz varmış.
Peki.
Öyle devam edelim risk faktörlerini saymaya. Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler.
Nereden arıyorsunuz?
Ben Çekmeköy'den arıyorum. Hı hı.
Çekmeköy'den. Buyurun, dinliyoruz.
Ben annemle ilgili bir soru soracaktım.
Buyurun.
Annemin ileri derecede varis problemi var.
Hı hı.
Varisleri de bayağı bir şişlik derecesinde artık. Şimdi bu ameliyatsız varis annem için de geçerli olur mu? Veya bu
Olabilir mi diye soruyorsunuz.
Kaç yaşında?
şişlikler hani nasıl olabilir?
Kaç yaşında anneniz?
Tedavileri. 54 yaşında.
54 yaşında.
Yürüyebilen bir insan mı? Yatalak değil, değil mi? Yürüyebilen,
Yok, yürüyor. Evet. Hı hı. Gayet iyi.
belirgin böyle bir şeker hastalığından dolayı ayağında bir yara falan var mı?
Yok, hayır.
Öyle bir...
Şeker o tarz hani bir damarlarında veya kalple ilgili hiçbir sorun yok. Sadece bu varis bayağı ilerlemiş derecede.
Hı hı.
Bununla ilgili bir çözüm arıyoruz.
Hı hı, hı.
Hı hı.
İlaçlar veya işte hani yürüyüşler falan bunlar birazcık hafifletiyor ama kesin çözüm değil sonuçta.
Değil. Hı hı.
Düzenli kullandığı bir ilaç var mı? Onu da bir öğrenmek istiyorum.
Düzenli olarak kullandığı bir ilacı yok. Hani işte şiddetlendikçe hani arada doktora gittiğinde verilen bu ağrı kesiciler ya da işte kas gevşeticiler veya bu varisle ilgili bir ilaç almıştık, yine ismini hatırlamıyorum.
Hı hı. Evet.
Ama o bittikten sonra tekrar hani aynı şekilde başa dönüyoruz.
Daflon ya da Veneriton.
Evet.
Evet.
Hani buna yani bir çözüm arıyoruz açıkçası.
Kalıcı bir çözüm nasıl olabilir diye soruyorsunuz.
Evet, kalıcı çözüm nasıl olabilir? Bu ameliyatsız varis bu şişliklerde de geçerli olur mu?
Olabilir mi?
İlerlemiş varislerde de geçerli midir?
Hı hı.
Bunu öğrenmek istiyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun efendim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
İyi günler diliyoruz.
Sağ olun.
Ne dersiniz hocam?
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim. Lazerle ameliyatsız varis tedavisinin çıkışı zaten bu hastalar için.
Hı hı.
Özellikle büyük varislerde çok etkili. Yani görebildiğiniz o dışarıdan görülebilen kalın 10 mm, 12 mm hatta 14-15 mm'ye kadar ulaşan o kalın varislerin içeriden kapatılmasını lazerle yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada dediğim gibi kimlere yapamayız? Onun için bazı sorular sordum.
Hı hı.
Yatalak, yani hiç kıpırdayamayacak. Ben işlemi yaptıktan sonra sadece yatacak hastaya yapamıyoruz. Çünkü bir hareket istiyoruz.
Hı.
Normal damarların görevini üstlenmesi için yürüme istiyoruz.
Hı hı.
İkincisi, bacak damarlarının diyabete bağlı, çok ilerlemiş diyabete bağlı iyice artık tıkanması sonucunda yaralar çıkmışsa ayakta, demek ki orada bir beslenme bozukluğu var. Daha önemli olan şey atar damarı açmaktır. Tabii atar damarı açma işini de yapabiliriz girişimsel radyolog olarak balonlamalarla ama iş orada varis tedavisi değil, öncelikle atar damar problemidir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla da böyle bir rahatsızlığı olanda da yapmıyoruz ama bunun dışında yürüyebilen, gezebilen, çok ciddi bir rahatsızlığı olmayan her hastamıza yaşı kaç olursa olsun, hiç çok genç bir hasta, yani 70 yaşında hastalarımıza da çok rahatlıkla yapıyoruz.
54 yaşında gayet de genç bir yaş.
Yürümesi ve önemli ciddi bir rahatsızlığı olmaması önemli.
Önemli.
Onun dışında hani kan sulandırıcı devamlı kullanan kalp hastalarımız bile bunlara bile yapılabilir. Herhangi bir şekilde risk oluşturmuyor.
Evet, bunun da müjdesini vermiş olalım izleyicimize.
Evet, gayet uygun yani ideal bir hasta ve fayda görebilecek bir hasta.
Gayet uygun bir profil diyebiliriz. Devam edelim hocam. Risk faktörlerini sayıyorduk.
Risk faktörleri özellikle demin dediğim gibi yani devamlı oturup ayaklarını salma şeklinde aşağı doğru bırakmada kanın göllenmesini sağlayan hareketlerden. Ya sonuçta aşağıya doğru kanın kalp tarafından pompalanan kanın bacaklardan geri dönmesi gerekiyor. Ve efektif olarak geri dönmesinin sağlanması için aşağıdan bir itme mekanizması var. Nedir bu? Bacak kaslarının çalışması. Bacak kaslarını çalıştırmadığınız dikilme, ayakta dikilip durma, bir tezgahtar usulü, fırıncı usulü, öğretmen usulü hep durma. Ya da ayaklarınızı aşağı salıp bomboş durması bütün kanın göllenmesini sağlıyor ve artık kapaklar bir süre sonra kendini üstünden baskıyla taşıyamaz hale gelip aşağı akım oluşturabiliyor. Devamlı bir hareket. Yani burada durduğunuz sürece de ayaklarınızı kapatıp açabilirsiniz, yukarı doğru kaldırın.
Nasıl bir duruş olması gerekiyor? Yani denge hareketli olması lazım.
Hareketli olması gerekiyor. Yani ayaklarınızı şu şekilde kapatıp açarak, öne arkaya doğru yaparak bacak kaslarınızı çalıştırabilirsiniz ve en mükemmeli yürümeniz. Yani insan buna uygun olarak dizayn edilmiş yürümeniz gerekiyor.
Yürümek.
Yani bizim gibi hep masa bası işler, işte veya koltukta direksiyon başında duran işler veya işte kapıda nöbet tutma şeklinde durulan işler pek insan fizyolojisine uygun işler değil. Yürümek lazım. Rahat ayakkabı çok önemli. Rahat ayakkabıyla yürümekten bahsediyorum. Bayanların yüksek topuklu ayakkabılarıyla yürümesi çok fazla kaslarını istediğimiz anlamda çalıştırmıyor.
Evet, bu da çok önemli. Nasıl bir ayakkabı mesela?
Evet.
Varisi olan biri nasıl bir ayakkabı tercih etmeli?
Yani normal topuklu biraz olabilir ama bir şekilde bacak kaslarının ayağın bilek hareketiyle birlikte yukarı doğru kanı taşıması lazım.
Peki çok düz bir ayakkabı giymek. Şimdi yeni ayakkabılar var mesela. Çok düz ayakkabılar. O da sakıncalı mıdır?
Çok düz dediğiniz özel olarak kilo verilmesi için imal edilmiş bazı tarz ayakkabılar var. Altı yüksek. Onlar fazladan kasları çalıştırıyor. Benim söyleyeceğim ayağınızı rahat ettiren, genellikle yürüyüş ayakkabısı, jogging ayakkabısı olarak satılan, spor mağazalarında satılan ayakkabılarla yürüme en efektifi.
En iyisi diyebiliriz.
Evet.
Peki günde mesela kaç saat yüründüğünde işte varis azalabilir ya da azalabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani varisi olan biri bir hareket dediniz, sürekli bir hareket olması gerekiyor.
Evet.
Yürüyüş, ne kadar yürüyüş yapmalı?
Şimdi diğer risk faktörlerine göre değişir. Eğer 10 saat boyu ayakta duracaksa ben ona muhakkak 10 saati 3'e bölecek şekilde bir 15'er 20'şer dakika yürüme öneririm. Ama bir insan için hem kardiyovasküler riskleri açısından hem diğer problemler açısından muhakkak günde bir yarım saat yürüyüş istiyoruz. Yani muhakkak. Bu 45 dakika 1 saate kadar çıkması fazla da abartmamak lazım hani insanın. Ama uygun ayakkabıyla yarım saat yürüyüş herkes için elzem. Yani herhangi bir rahatsızlık için değil, varise de çok iyi.